Anne, bu defa bırakalım. Ablam seneye kesin geçecek. Ona yardımcı olacağım.
Son üç yıldır karne zamanı hep aynı hikaye. Aynı şeyleri anlatmaktan bıkmadın mı? Ben dinlemekten bıktım çünkü.
Anne. <laughs> Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Hayır Trishna. Bu senin hatan değil. Bu benim hatalarımın sonucu sadece. Kapasiten ders çalışmaya yetmediği halde seni neden zorladım ki? Neyse, bu defa da sınıfta kalırsan okula devam etmemene karar vermiştim zaten.
Evet. Evet. Bu çok güzel olur işte. Teşekkür ederiz.
Şimdi önemli bir telefon edeceğim Roma. Bunu daha önce hiç konuşmamıştık.
Alo.
Merhaba Bayan Rina.
Merhaba.
Evet Bayan Rina, ben Padmini.
Evet Padmini, beni neden aradın bakalım?
Evet, geçen gün Sorti ailesinden bahsediyordun değil mi?
Evet.
Yarın veya öbür gün gelip tanışabilir miyiz?
Neden? Trishna için mi?
<laughs> Evet Bayan Rina, Trishna için.
Trishna kabul etti mi?
Evet, evet. E, tabii ki kabul etti. Onu ikna ettim.
Bu iyi haber. Ama birkaç günlüğüne şehir dışına çıkmışlardı.
Sorun değil Bayan Rina. İki gün sonra buluşuruz. Onlarla konuşup bana haber verirsiniz.
Tabii.
Tamam Bayan Rina.
Padmini. Padmini. Bu doğru değil lütfen. Dinle Padmini. Padmini. Bak bunu yapamazsın. Onu bu şekilde cezalandıramazsın. Lütfen.
Bunu uzun zamandır düşünüyordum Roma. Madhu, buraya gel.
Ben annemle konuşurum.
Al bunu. Senden bir şey istiyorum. Bunu git ineklere ver. Kimse bunu hazmedemez nasılsa.
Anne, sen ne yapıyorsun? Ben evlenmek istemiyorum ki. Bir sürü hayalim olduğunu biliyorsun.
Annenin de hayalleri vardı ve bunlar gerçekleşemedi. Bu evde herkesin hayalleri var. Roma'ya baksana. O da yıllardır bir sürü şeyi hayal ediyordu ama biri bile gerçekleşmedi. Ve Malik. Malik'in de hayalleri vardı ve yarısını unuttu bile. Hı. Kız kardeşin de uzun zamandır büyük bir ev almak istiyor. Bunu hayal ediyor. Ama gerçek herkesin önünde. O kadar endişelenme. Çocuk iyi bir aileden geliyor. Babasının iki dükkanı var. Tek oğulları o. En önemlisi de okullu bir kız istemiyor olması. Bu kadar iyi birini bulduğun zaman neden evlenmeyesin ki?
Bu kadar küçük bir hata için çok büyük bir ceza veriyorsun anne. İyi. Tamam. <laughs>
Dinle Padmini bak. Bunu yapamazsın. Onu bu şekilde cezalandıramazsın lütfen.
Hayalleri onu cezalandırmadan önce annesinin cezalandırması daha iyi.
Dinle.
Anne, tekrar düşünmelisin.
Tamam. Düşüneceğim. Ama başka kimsenin bunu düşünmesine gerek yok.